Şartlı Tahliye Kurulu biliyorsunuz sivil bir oluşum. İçerisindeki hukukçu azınlıkta, siyasi atamalar çoğunlukta. Sonra serbest bırakıyorlar arkadaşlar. altı yıl cezası olanı iki buçuk yılda, üç yılda serbest bırakıyorlar. Onca emek, mahkemenin çabası, polisin çabası ayaklar altına alınıyor. Sınır dışı ediyorlar sonra uygulama gereği. Sonra yine siyaset devreye giriyor ve af çıkıyor resmi gazetede. Bir bakıyorsunuz resmi gazeteye on iki kişiye af çıkmış. Diyoruz ki gel. Neden? Aileler bölünmüş. Aileler Türkiye'de birleşebilir. Nerede birleşiyor aile? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Mahkemeler cezalar vermiş. Bir hakimin kıymeti yok mu arkadaşlar bu ülkede? Savcının bir değeri yok mu? Polisin bir değeri yok mu? Ya bu ülke insanının bir değeri yok mu? Oturup karar alacaksınız siz. Neden? Kalabalık aileler, oy da lazım. Ya böyle memleket mi yönetilir? Soru şu beyler, bu vatana nasıl kıydınız? Bir taraftan temizlemek için arabalarla reklamlar yapacaksınız. İşte mülteci avına çıkacaksınız falan. E niye yapıyorsunuz ki? Bu zaten affediyorsunuz siz. Çünkü Mevlana tekkesidir burası. Kim olursan ol gel. Arkadaşlar bir de şartlı tahliye tüzüğü, yargıçları, savcıları, verdikleri kararları, adalet mücadelelerini ayaklar altına alan öyle insanları serbest bırakıyorlar ki aldığınız hayaliniz durur. Bir tek gerekçe var. Aileleri siyasi baskı yapıyor arkadaşlar siyasetçilerin üzerinde. Çünkü yetki net. Oturur olacağı İçişleri Bakanı Müsteşarı istediği kararı verir. İşlediği suça kısmen bakılır. Bir taraftan diyoruz ki adaletin tecelli etmesi için suç işleyenler suç işledikleri ülkede yargılanacaklar ve cezalarını çekecekler. Arkadaşlar kurulan düzen hima düzeni. Yalan dolan. Kurulan düzen istediğin suçu işle, sonra biz senin için gereğini yaparız düzeni. Kusura bakmayın.